Tabii ki güzel bir indirim. Başta Cumhurbaşkanımıza ve bakanlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii büyük sanayideki esnaflarımız, patronlarımız bizim abilerimiz, kardeşlerimiz, bunlar büyük işverenler ama bunun yanında küçük işverenler var. Küçük işverenler de aynı şekilde indirim bekliyoruz. Daha evvel 8. ayın sonlarında 9.68 olan doğalgaz fiyatı şimdi Avrupa'da bu. Şimdi 2.87'lerde aşağı yukarı 3'te 1 fiyat inmiş durumda. Ama biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan, biz istikrardan yana olmuşuz her zaman. İstikrardan yanayız ama küçük esnafımızın da acil beklentileri var. Doğalgaz ve elektrik aşağıya çekildiğinde zaten buradaki aşırı işte zamları, işte enflasyondu bilmem neydi, bunlar ortadan kendiliğinden kalkmış olur. Bizim en büyük beklentimiz, küçük esnafın da beklentisi bu büyük ticaret yapan esnaflara, sanayicilere nasıl uygulanıyorsa bizim küçük esnafların da anında aynı gün aynı şekilde uygulanmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.